Merhabalar, Suray Öztürk kanalından hepinize iyi akşamlar. Bir ürün tanıtım videomuzda daha karşınızdayız. Bu akşam elimizde şöyle bir kulaklığımız var. Bu kulaklığımızda gördüğünüz gibi JBL'in BT500 kulaklığı ve şöyle yakın çekimde göstereyim. Şu şekilde deformasyonlarımız var. Şimdi bu kulaklığı çok sevenler için, mesela benim eşim çok seviyor. Kullanmaktan da vazgeçemiyor. Bu sorunu nasıl atlatırız? Gelin birlikte bakalım. Bu tarzda videoların gelebilmesi için öncelikle kanalımıza abone olup bizleri desteklemeyi unutmayınız. Sizlerle büyümeye devam ediyoruz. Hepinize destekleriniz için çok teşekkürler. Evet arkadaşlar, Amazon.com'a girdik. Amazon.com üzerinden bir ürün sipariş ettik. Şu şekilde iki pet ve şuradaki baş aparatını sipariş ettik. Gelin birlikte bakalım. Ben daha paketi sadece kargo kısmını açtım. Üst kısmı açmadım. Şu şekilde bantları olan bir çıktı geliyor ve iki tane kulak peti geliyor arkadaşlar. Yurt dışından geldi ürün. Şuradan göstereyim. Yurt dışından geldi. Kendi sitesine baktım. JBL'le de görüştüm. JBL'in Türkiye distribütörüyle de görüştüm. Ne yazık ki bu ürünün artık bu petlerin üretilmediğini ve ellerinde bulunmadığını söylediler. O sebeple mecburen yurt dışından almak durumunda kaldık. Şöyle göstereyim arkadaşlar kaliteyi. Bu sol kulak için. Burada gördüğünüz gibi kulak şekli yazıyor. Arka kısmı bu şekilde. Bu sağ kulak gördüğünüz gibi orijinaline çok yakın. Orijinalin içerisinde şöyle bir daha geniş gibi duruyor aslında baktığınızda. Daha dolgun. Suni deri ve baş kısmı. Bu görüntüden rahatsızsanız 3M bant kullanılmış arka tarafında. Gelin nasıl çıkaracağımıza bakalım. Önce sol taraftan başlayalım. Şu şekilde çektiğinizde zaten arka kısımdan geliyor. Bu eskisi ürünün. Şöyle göstereyim. Eski ürün, yeni ürün. Bunu alıyorum arkadaşlar. Bu da kulaklığın iç kısmı. Ben de daha önce hiç açmamıştım açıkçası. Hemen şu aralardan şu şekilde geçirmeye çalışalım. Evet arkadaşlar, pedin birini değiştirdik. Şimdi çıkartma nasıl oluyor? Buraya takıyorsunuz. Tek hamle çıktı. Şimdi burada bir tane diş var. Görüyorsunuz. Aldık yeni pedimiz. Bunun bir tarafını şuraya taktırtıyoruz. Şöyle.
Evet. Taktırttık. Sonrasında şöyle şöyle çevire çevire arkadaşlar. Elimizi iç kısma koyup şöyle, çok da zorlamayın. Yırtılma ihtimali var. Şöyle. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu şekilde çevire çevire. Evet. Pedimiz oturdu. Gördüğünüz gibi ped değişimi bu kadar basit. Oturdu. Ondan sonra döndürüyorsunuz. Çok zorlamayın. Çok zorlamayın. Şimdi asıl sıkıntı üst kısımda. Üst kısmı nasıl yapacağız? Bakalım. Şimdi üst kısma geldik. Biraz şuradan açtırttım ama biraz açtırtırken açıkçası zarar verdim. Şöyle söktüm bu üst kısmı. Gördüğünüz gibi çıktı. Şuraları güzelce bir temizliyorsunuz arkadaşlar. Kalıntı kalmasın. Şimdi arkadaşlar bu 3M. Burada bant var. Bu bantı çekiyorum. İki tarafta biraz iç kısımda aralık verdiğim yerden açtım. Sonra geldim. Şu taraftaki 3M bantımı da ayırdım. Tamam. Ondan sonra geldim. Şuradan şöyle birazcık iç kısma doğru sokturttum. Ve yapıştırtıyorum. Gördüğünüz gibi oldu. Ped değişimi bu kadar. Kanalımıza abone olup bizleri desteklemeyi unutmayınız. Hepinize teşekkürler.